Herkese selamlar. Bu bölümü Bodrum'dan çekiyoruz. Biraz ara vermişiz. Aslanım fark etmedik.
Fark ettik aslında da işte şartlar.
Ya fark etmedik diye salladım ben. Sen bakma bana.
Tamam.
Evet doğru, şartlar biraz bunu gerektirdi. Nadal 14. kez kazandı ve 22 yaptı Grand Slam sayısını ve 2'ye çıkarttı aradaki farkı Djokovic'le ama Djokovic mesela kalan iki tanesini kazanıp 22-22'de yapabilir ve Nadal aslında bıraktı mı diye bekledi herkes. Fakat orada dedi ki sizden aldığım güçle devam edeceğim dedi. Ya
Bir gaza mı geldi sence orada?
ben ya gaz olmaz aslında ya. Bunlar gazla işlemez.
Yani tabii ki.
Ya da göreyim demiştir. O da olabilir. Ama şöyle söyleyelim, bu turnuvada da kolay rakipleri geçmedi. Djokovic'i geçti en azından. Ki Djokovic'i geçerken de biz sevgili Kerem Vatan'la sabaha karşı 3'e kadar falan izledik herhalde diye hatırlıyorum ben.
O kadar sürmemiştir ya. Sürdü mü?
Sürdü sürdü. 10'da başladı, 5 saat sürdü. Sabaha karşı 3'te yattık biz.
O
Doğru. Orada da Djokovic kazanır diye düşünüyordum ben. Çok garip oldu. Herhalde o Djokovic'in Avustralya'ya gidememesi sadece o turnuvaya gidememek diye şey yapmamış ona. Rücu etmemiş. Aynı zamanda o pratiğini de etkilemiş diye düşünüyorum. Nadal gerçekten çok büyük. 14. kez kazandı. Real Madrid 14 kez Şampiyonlar Ligi'ni, o da 14 kez Fransa açığı yani Roland Garros'u kazandı. Kendi yanlış anlamadıysam onun kurduğu tenis akademilerinden birinden yetişmiş Ruud'da. Casper Ruud. O da bu arada izlerken aklımıza geldi. Kime benziyordu?
şampan.
Sean Penn'e benziyor, evet. Çok müthiş.
Biraz.
Yani
Benzetirsen benziyor.
aynen öyle. O bir bakıştır zaten de. Ona bakarsan benim benzemediğim adam yok. Ama bayağı kalabalıktı türbünler. Bayağı bir insan vardı yani Lewandowski.
Maçı anlatan ismini hatırlamıyorum ama çok fazla kişinin geldiğini söyledi kaç gün içinde.
Michael Douglas, Hugh Grant benim hemen gördüklerim.
Ünlüler zaten tabii.
Bir gün önce de Swiatek, Iga Swiatek kazandı ki biz onu ilk izlemeye başladığımızda çok belliydi yani bu kızda büyük bir şey var diye, cevher var diye. Dün ben şöyle bir büyük bir laf etmişim, sonra düşürünce zorlandım. Hani tarihteki en iyi ilk üçe girer diye. İyi de abi kimi dışarıda bırakacaksın? Yani işte Steffi Graf var,
Monica Seles.
Monica Seles var, Martina Hingis var. Yani bunlar benim izlediklerim ya da ne bileyim Serena Williams var.
Şimdi Serena Williams'ın da yani bir adını anman lazım galiba burada.
Serena Williams var. Çok zor. Yani daha şimdi bizim şu anda aklımıza gelmeyenler vardır. Birileri de alta yazarlar mutlaka.
E tabii
Çok zor konular bunlar.
kesin.
Ama müthiş bir sporcu ve kadın,
Yani tarzını beğendiğim en iyi ilk üçe koyabilirim gibi bir şey diyebilirsin belki hani biraz daha.
ben dominasyon anlamında söyleyeyim. Yani hakikaten bakıyorsun.
Hani biraz daha Objektif değil de işte hani kendine göre bir yorum yaparsan.
Ya laf olsun diye söylüyor. Bazen abartmak için söylüyoruz yani. Onu da söyleyelim. Coco aynen öyle ya.
Söyle ya, kim ne diyecek, yapıştır.
Param veriyoruz. Coco Gauff, o kızda da ciddi bir şey var. Gerçekten 18 yaşında ilk finalini oynamak çok değerli. Bu arada Ruud da ilk final oynayan Norveçli oldu ve 23 yaşında.
23 yaşında.
Gidecek yol 23 diye duydum ben.
22 mi dedi, 23 mü dedi? 23.
Buradaki konu şu. Hani şöyle bir şey diyemiyorsun değil mi Aslı? Ya ilk finali ama son olmaz. Hiç belli olmaz abi, tenis bu. Yani Zverev mesela yazık, geçmiş olsun, çok kötü bir sakatlık.
Ya, tabii ki. Ay, evet, çok kötü bir sakatlık geçirmiş.
Sakatlık var. Sonra bazı dominasyonlara denk geliyorsun. Kura şansı var. Yani şimdi mesela Nadal'ı
E tabii yani şimdi şey Osaka ne yaptı?
evet toparlayamadı.
Mesela hani şey acayip bir çıkış, acayip bir sükse. Biraz galiba mental olarak
Doğru. Ya işte burnout mu diyorlar ona? Yani o şey tükenmişlik sendromu.
tükenmişlik. Evet, burnout galiba.
Bu arada şey de söyleyeyim. Djokovic'le ben çok dalga geçiyorum da hani Djokovic'le ilgili bazen şeyi hissediyorum da arkadaşlar bazı şeyleri çok ciddiye alıyorlar gibi. Ya Djokovic hakkında biz bir şey deyince bir şey değişmiyor. Adam dünyanın en büyüğü.
Djokovic'le dalga geçmek bizim ne haddimize canım. Biz geçtik diye ne eksiliyor yani?
<laughs> Ha onu diyecektim yani adam tarihin en büyük tenisçilerinden bir tanesi. Yani kimine göre de en büyüğü.
Yani seversin sevmezsin yani.
Ha ben sevmiyorum.
Ben mesela fanı değilim aynı şekilde.
Ha, aynen öyle. O yüzden de çok güzel bir Roland Garros izledik. Hakikaten şey de çok iyi böyle zamanlamada. Her şey bitince o başlıyor. Çok güzel oluyor. Fenerbahçe'de Jesus <laughs> en sonunda artık Fenerbahçe'nin hocası oldu.
Jorge.
Jorge Jesus.
Jorge Jesus.
Valla öyle söylersek hiçbir şey olmaz. Benim adım öyle desek kimse dönüp bakmaz yani.
Mister diyelim ya. Daha kolay olmuyor mu öyle?
Mister gibi, Mister.
Mister.
Mister ama hayır.
O da şimdi anlaşılmaz falan. Jesus de gibi.
Hayırlı uğurlu olsun. Fenerbahçe'nin mali kongresinde İsmail Kartal'a vedayı nasıl gördün aslında? Senin fikrini merak ediyorum ben. Hani ben daha böyle profesyonel bakıyorum. Hani şey var ya, büyük böyle bir şeyle işte önce veda videosu yayınlandı. Sonra şeye çağrıldılar. Konuşma yaptı İsmail Hoca. Ben hayatım boyunca borcum var dedim futbolculara. Onlar da ne borcumuz var dediler dedi.
Hı, gelişini falan anlattım. Evet. Yani tabii ki yapılması güzel bir şey yani. Bunun yapılmayan çok fazla şey olduğunu gördüğümüz, bildiğimiz bir ortamda.
Ben şeye sevindim açıkçası, İsmail Kartal'ın da oraya gitmesine. Hani bunun
Evet yani bir evet kırgınlık olur mu acaba diye düşünülüyordu. Doğru yani. Olsa da kimse yadırgar mıydı bilmiyorum yani. Hani adam bu kadar böyle bir başarıdan sonra hani yani hoşlanmayabilirdi yani tabii.
Aslı kabul etmeyebilirdi ama şunu söyleyeyim tekrar.
E tabii.
Bu anlamda şık oldu.
Büyüklük gösterdi.
Eşi de oradaydı, çocuğu da oradaydı İsmail Hoca'nın.
Evet. Evet evet evet.
Çok güzel insan. Yani Allah yolunu açık etsin diyelim.
Amin.
Jesus için ne düşünüyorsun? Mesut Özil sorusu soruldu mesela. Hani hep bu flash'tı. Orada şey çok belli denmiş ki ona Mesut Özil yok. Hani baştan konuşulmuş bu.
Hı.
Zaten o dedi ki benim kararım önemli değil, kulübün kararı önemli. Aynen devam ediyor dedi. Ozan Tufan sorulmadı bile. Şimdi bundan sonra kimler kalacak, kimler gidecek? Ali Koç'un dediği listesindeki oyuncuların çoğundan kimsenin haberi yok dedi. Onu da hep birlikte göreceğiz.
Yolu açık olsun.
Sezon ne zaman başlıyor?
Fenerbahçe 13 Haziran'da açıyor. 6 Ağustos'ta lig başlıyor. Fenerbahçe 19-20 Temmuz gibi de ilk ön elemesini oynayacak.
Evet, önemli. Güzel.
Dolayısıyla Jesus'la ben, ya bu benim fikrim tabii ki. Fenerbahçe'nin ilk hedefi Avrupa kupalarına gitmek olmalı. Şampiyonlar Ligi demiyorum, o hayal de. Yani işte UEFA Avrupa Ligi olur, Konferans Ligi.
Fransız.
Jesus'la bunu yapabilirler ve devam edebilirler. Kombinelere %100 zam gelecek demiş. Çok normal. Çok acı ama normal.
Yani şimdi %100 zam gelmeyen herhangi bir şey var mı diye düşününce de.
Evet, doğru. Yani şöyle söyleyeyim, çok zor günlerden geçiyoruz hep birlikte. Çok zor. Ve Fenerbahçe o %100 zamma rağmen bir şey gelir olmayacak. Aslında bu tartışılır.
Yani evet, yani hoş dün Ali Koç da o hani pandemi sezonunda hani nasıl bir şey maç günü şey gelir kaybından bahsetti. Yani düşününce hani özür dilerim.
Erol Bey sanıyorum ondan bahsediyor. Erol Bilecik söylüyor.
Erol Bey bahsetti galiba.
Ha?
İkisinden biri hatırlamıyorum yani.
Fark etmez ha. Hı.
Yani şey düşününce tam rakamı hatırlamıyorum ama ciddi de bir rakam yani.
Ya şunu söyleyeyim.
Tabii.
Fenerbahçeli.
Ama yani tabii hani verilen paraları görünce de hani hangisi daha ciddi bir rakam onu da düşünmek lazım galiba.
Ya bu konuda ben daha önce çok anlattım. Galiba Hoeneß'in lafı, diyor ki Bayern Münih'in başkanı, biz diyor zam yapalım diyor kombinelere de. Çünkü kendi büyüklüğündeki takımlarda Avrupa'da en düşük kombine bileti Bayern Münih'inmiş.
Hmm.
Adam diyor ki biz zam yapalım da diyor oradan gelecek 3-5 milyon euro biz zaten transferde harcıyoruz.
Çıtır çerez biz.
Hiç değilse diyor insanların arasında bir eşitlik olsun. Herkes gelebilsin diyor. Ha kabul ediyorum, Türk çok düşük kaldı. Yani çok çok zor. Çok zor sorular. Yani hiçbir şeyim yok. Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şu anda şey var değil mi aslında, sen de Twitter'da Fenerbahçe timeline'ını takip ediyorsun. Bir şey var. Konsensus var değil mi?
Ben birkaç gündür pek bakmadığımı burada söylemem lazım yani açıkça.
Bodrum'da izliyorsun.
Evet.
Bayağı bir röportaj yaptık. Hangisi seni etkiledi en çok?
Hepsi güzeldi. Hepsi, hiçbirini ayıramadım desem yalan olacak.
Aykut Hoca'yı gördük.
Tabii.
Ne kadar şeydi değil mi? Işıl ışıldı gözleri böyle.
Çok enerjisini inanılmaz beğendim.
Çocuk gibi. Hakikaten güzel insan. Eşi de sağ olsun çok büyük bir...
Çok Arzu Hanım da evet.
Hı hı. Ben ismini söylemedim o sebeple.
Çok
<laughs> Ama fark etmez.
niye söylemedim?
Ne bileyim ben yani hani kimse görmüyor, tanımıyor yani.
Gizli gizli bir bilgi miydi?
Böyle bir şeyleri var.
Yani şey yani çok da gizli bir bilgiyi ifşa etmedik yani burada hani şey yok yok, Google'a direkt ay kocaman eşi yazınca direkt çıkar yani muhtemelen hani şimdi şey
Tabii canım, arayan bulur. Girsen Wikipedia'da vardır. Doğru. Bu benimki gerizekalılık. <laughs> Neyse. Sonra Arda Turan hakkında ne düşündün Aslı?
onun da enerjisini inanılmaz beğendiğimi itiraf etmem lazım yani beklemiyordum açıkçası.
Her şeyi anlat. Her şeyi ama her şeyi anlattı. Onu da söyleyelim. Off the record, on the record. Bayağı bir şey anlattı ama Bence çıkıp kendisi anlatsın onları yani. Bize anlattıkları bizde kalsın.
Anlatmak isterse tabii ki anlatacaktır yani onu söylemeye gereği yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. Güzel röportaj. Sen en çok Sadri Şener'den etkilendin galiba.
O da çok etkileyici anlatışı, hikaye anlatışı. Yani uzun uzun dinleyebileceğin insanlar. Hepsi öyle ya.
Yani seveni vardır, sevmeyeni vardır, ayrı mesele. Ya da anlattıklarında katıldıklarımız vardır, katılmadıklarımız vardır ama enerjisi farklı bir adam, onu da söyleyelim.
O başka, o başka.
Basketbolda Fenerbahçe, Opet, Anadolu Efes'le eşleşti.
Evet.
5 maçlık bir seriden geliyor Anadolu Efes. Micic sakatlandı. Yani Itoudis istifa etti, Fenerbahçe ile anlaştığı iddia ediliyordu zaten. Ne diyorsun? Yani
Neler neler olmuş diyorum şu an.
Fenerbahçeli basketbolcular işte Veseli gidecek deniyor. Ne olur bilmiyorum. Yani Fenerbahçe için bir başlangıç olabilir bu. Hani şeyin başlangıcı. Jesus'la birlikte yeni bir sayfa olabilir. Ama kaybederse de çok fazla kişinin umursayacağını sanmıyorum. 4 oluyordu, 3'e indirmişler galibiyet sayısını. Milli maçlar var tabii. Milli takımlar kapatılsın hashtag. Onu hep söyleyelim. Yani Türkiye Faroe Adaları'nı yendi. Ben Andorra ile oynuyorlar sanıyordum. O kadar ilgiliyim yani. <laughs> Onu da söyleyeyim. Biz bir ara Eko falan San Marino taraftarı gibi takılıyorduk. San Marino Türkiye maçında bilet almak istedik de satmadılar bize. Gidecektik basın <laughs> tribünde, deplasman tribünde şanlı San Marino'yu desteklemek için.
Güzel.
Ya çok önemli şeyler değil bunlar. Dünya Kupası daha önemli. Uluslar Ligi hep konuşuluyor ya, ben olsam benim tuttuğum takımın oyuncuları gitmesin derim oraya. Yani benim bakış açım böyle. Bundan sonra Wimbledon var bizim bekleyeceğimiz tenis olarak.
Evet.
Sinema, müzik bir şey var mı bu arada takip ettiğimiz?
Valla burada biraz internetsizliğin de etkisiyle yok diyeceğim.
Bize internet yollayın.
Bize internet paketi yollayın.
<laughs> Hakikaten ha sayın dinleyenler. Bu bölümü o zaman çok fazla daha fazla uzatmayalım. Var mı?
Uzatmayalım diyorsun zaten 11,5 dakika oldu yani. Gitti internet paketim benim.
Tamam. Tamam kardeşim. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bunu niye yaptıysam bilmiyorum. <laughs>